Artun ya. Bir insan hiç mi vakit kaybetmez ya? Mirat kazadan kurtulduğu gibi hemen ilk planlarına geri döndü. Allah'tan Hülya her şeyi bildiği için Artun'un yüzüne vurdu ama Artun kabul etmeyecek. Tabii ben asıl Diyar ve Serdem'in aşkını anlayan Fikriye nasıl bir boşboğazlık yapacak merak ediyorum.
Bu diziyi gerçekten sadece Fikriye için izliyorum. Çünkü bu kadın acayip dedikodu yapıyor. Aynı ben. Nerede gıybet orada Fikriye. Aynı ben. Dedikoduyu çok seviyor. Aynı ben. Bu diziyi sadece Fikriye için ve dedikoduları için izliyorum.
Zor yani ya, zor. Hani öyle birine kalbim sende diyebilmek için gerçekten çok güçlü duygular hissetmen gerekiyor. Öyle her önüne gelene diyemiyorsun yani. Eğer bulduysan gerçekten böyle birini hiç bırakma derim.
Bahar gelince böyle çiçek böcek açınca aşık oldunuz değil mi? Hadi hayırlısı olsun hakkınızda.
Biz de kalbim sende demeyi bilirdik ama bizde kalp bırakmadılar be.